Efendim, ekranlarınıza yansıyan bir son dakika notu var. Yine bu soruşturmaya ilişkin önemli. Murat Ongun'un mal varlığına el konuldu deniyor. Gelen son dakika notunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı kendisi, aynı zamanda da İmamoğlu'nun danışmanı. Bize şimdi Gizem Türemen aktaracak detayları. Sadece Murat Ongun mu Gizem?
Sadece Murat Ongun değil, hem Murat Ongun hem de Muhittin Palazoğlu'nun tüm mal varlığına el konuldu. Son dakika bilgisi olarak paylaşıyoruz sizlere. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştiraki Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı'ydı Murat Ongun. Bu soruşturma kapsamında, yani terör ve yolsuzluk soruşturması kapsamında haklarında gözaltı kararı verilen 106 şüpheliden biriydi. Hem Murat Ongun'un hem de Muhittin Palazoğlu'nun tüm mal varlığına el konuldu. Savcılık talebiyle oldu. Sulh cezanın talebi yönünde verilen bir karardan bahsediyoruz. Daha henüz elimize ulaştı bu bilgi. Çok da yeni bir bilgi. Hatırlayacaksınız, Ekrem İmamoğlu'nun ortağı olduğu İmamoğlu AŞ Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'nde de el konulmuştu. Yine MASAK raporu kapsamında gelen son dakika bilgisinde de İstanbul Büyükşehir Belediye İştiraki Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı olan Murat Ongun'un ve Muhittin Palazoğlu'nun tüm mal varlığına el konuldu. Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı olan Murat Ongun aynı zamanda suç örgütü yöneticisi olmak suçu yöneltilmişti kendisine Medya AŞ yolsuzluğu soruşturması kapsamında gözaltına alınan isimlerden de ifade verme işlemi de henüz başlamayan isimlerden biriydi. Mal varlığına el konulduğu bilgisi henüz daha elimize ulaştı. Hem Murat Ongun'un hem de Muhittin Palazoğlu'nun sahip olduğu tüm mal varlığına el konuldu. Elbette sulh ceza hakimliğinden verilen karar yönünde detaylara ulaştıkça telefondan görüntülü olarak detayları da aktaracağız.
Çok teşekkür ederiz Gizem Türemen. Önemli İBB iştiraki Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun gözaltına alınmıştı. Henüz ifadesinde alınmadığını hatırlattığı Gizem Türemen mal varlığına el konulduğu bilgisini sizlerle paylaştı. Devam edelim.